Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün babaannemgile geldik. Koyun kırpmaya. Babam koyun kırkıyor. Biz de biraz kendimize tevek toplayacağız. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Lütfen yapmayın. Dün bir yorum gördüm. Benim zaten internetim yok. Babam gel mantardan gelince videoyu paylaşıyorum. Ya da şu evde olursa Wi-Fi'ye bağlanıp yorumlara bakıyorum. Dün bir yorum gördüm. Yorumu içeriğini söylemeyeceğim. Çünkü o kadar pis bir yorum. Yani benim gözümde pis bir yorum. İlk defa böyle kelime söylüyorum. Kusura bakmayın, size söylemiyorum. Onu yazan kişiye söylüyorum. Oraya e, benim eşim salak değil ya da mal da değil, gözü kör de değil arkadaşlar. Yani biz bu videoları yükledikten sonra gözden geçirme yapıyoruz. Bazen bizim de gözümüzden kaçıyor. Biz de Allah'ın yarattığı bir kuluz. Hepimizin bazen yanlışları oluyor. Yani mal beyinsiz, kör, sağır değil. Yani kimin ne yapacağını, kimin nasıl bir harekette olduğunu her şeyi görebilecek bir karakterde. Sen kendi karakterini başkalarını düşünerek yazmışsın bence o yoruma. Yani yazdığın yorum aşırı bir derecede kötü arkadaşlar. Size demiyorum kesinlikle. Onu yazan kişiye söylüyorum. Bir bayan zaten. İlk defa yorum attığını gördüm zaten benim kanalıma. Yeni gelmişti galiba. Mehmet gel oğlum. Oraya yazmış saçma sapan şeyler. Yani burada söylemek istemiyorum. Kusura bakmayın çünkü hiç hoş bir şey değil. Yani yanlış hata da benim eşim görebilecek, uyarabilecek, dövebilecek, yani herhangi bir şey yapabilecek seviyede bir insan. Yani eli kolu ayağı Allah'a şükür olsun her şeyi sağlam yani. Beyinsiz de değil yani algılayamayacak bir şekilde de değil. Rica ederim yorum yaparken dikkatli yapın. Kimse kimseyi yargılayıcı bir şekilde yorum yapmasın. Ondan sonra onun yaptığı yoruma bir abla da yorum yapmış. Onun yorumunu açıklayacağım. Öbürkü kadar terbiyesiz değil yani, kusura bakmasın abla yani. Benim hakkımda güzel şeyler de demiş olabilir ama aynen şöyle böyle de ona da hak vermiş. Şöyle bir şey var. Çocuk yani bessiz falan dolaşabilir, tamam. Bazen videoda belli olmadan gözükebiliyor. Oluyor o tarz şeyler. Yani bunun direkt çocuğun yok bilmem tad zamanını, ilerleyen zamanını, öyle bir şey yok arkadaşlar. Buradaki çocuklar yani bessiz dışarılarda gezip oynayabilecek bir kapasitede ya. Yani büyüyünce maşallah herkes yerlince kendince adam.
Yani onun kendiliğine, adamlığına hiçbir zarar geleceğini düşünmüyorum ben şahsen. Çünkü buradaki bütün çocuklar öyle biliyor. Ha gel hadi sen de gel yanıma. Gel. Yani bütün çocuklar öyle büyüdüğü için. <laughs> Tamam oğlum. Kameraya gitmiş de. Ha. Aha buraya yanıma otur. Bak. Sen kamerayı alayım diyen ama. Sen yerden bak bence Mehmet. <laughs> Tamam gel. Ondan sonra yani öyle bir şey yok. Köyde olan çocuklar hep öyle büyüyor arkadaşlar yani. Tamam benim yaptığım hata sadece bir tane var. O da yanlışlıkla kamerada gösterdim. Ben öbür kaç videoda gözüktü. Mesela üç dört kez falan videoda gözüktü. Hiç dikkat etmiyorsun demişsiniz. Ben sadece bir kere kendi yaptığım hatayı biliyorum. Geri kalan gözükmeleri hatırlamıyorum yani. Ondan sonra oraya yazmış bayağı bir şeyler. Yok şöyle, yok böyle. Rica ederim arkadaşlar yapmayın yani. Biz, ben o kadar işin arasında yani. Telefonum inanmayın. Dün on dört dakika video çektim size. InShot'a yükledim. Çıkarmaya çalıştım. Videonun dört dakikası komple gitti yani. on dakikaya düştü. Yani onu bile çıkarıp paylaşmayı istedim. Yani video atmadı, atmıyor falan demesinler diye. Telefonum şu an bayağı bir gidik yani, bozuk. Ona rağmen ben videolar çekmeye çalışıyorum size. Zaten videoyu insert edemiyorum. Zaten bu telefonun halini size gösterip video alıp yani şey yapacağım, paylaşacağım. Yani o derece telefon bayağı bir gidik. Yani ben zor zor telefondan video çıkarıp internet bulup yani videoyu size atmaya çalışıyorum. Ama siz e, yani siz derken hepinize demiyorum, kusura bakma yani iki üç kişiye söylüyorum. Dünkü videoda hiçbir kusur yoktu. Hiçbir şey bulamamış, yazmış bir saat salatalık doğradığını izledik. Arkadaşlar zaten videom on dakika, yani bir saat nerede sürmüş ben hiç anlamadım. Yani on dakikalık videonun içerisinde almış olsa üç dakikasını almıştır ya da iki dakikasını almıştır <laughs> salatalık doğramam. Yani sen de mi kızıyorsun oğlum? Ha.
Yani <laughs> bir saat iki saatlik videom yok ki bir saatini alsın. Yani ne çekebilirim ben onu çekmeyince, ne çekeceğim, doğradığımı çekmeyince neyi çekebilirim o zaman arkadaşlar, bir söyleyin yani nasıl bir değişik video çekiliyorsa ben de ona göre çekeyim Allah rızası için ya, yapmayın. Yani dün resmen çok moralim bozuldu. O e, bir arkadaşın yaptığı yoruma direkt zaten kaldırdım. Yani beni takip etmesin, videomu da izlemesin. Hiçbir şey ondan, onun izlediği faydadan gelecek faydayı istemiyorum ben. Oraya çok saçma bir yorum yazmış. Hepinizden özür diliyorum. Siz kusura bakmayın. Gel annem gel. Tamam, sağ vereceğim şimdi. Kusura bakmayın yani sizlere demedim ben. Onu yazan kişiye söyledim. Videomuza geçelim. Arkadaşlar babam koyun kırkıyor. Bugün Şuayb dedem gildeyiz. Sadece bir tane koçu kırktı. Bu da ikinci.
Ona iki gram mı?
He. Oyunlara istiyorlar.
Yeter yeter Hasan Hasan gitme Hasan gitme kıcık kıcık kıcık.
Yenge Mehmet'e dövme yapayım mı?
İnce ince önüne var ince ince önüne.
Hasan!
Gel lan in aşağı.
Bu da Mehmet. Lollipop yiyor.
Ee, tut tut.
Babaanne.
Ey, ne oldu yavrum?
Ta korkudan tam bu dizime sürükledi bir.
Dur dizime.
İşte.
Vur be yüzüne şamarı.
Yok yok vurma. Vurun.
<laughs> Dede, <laughs> dedem koyunun ağzını keseceğim dede.
Yenge. Kıt kıt. Aslında Mehmet'e yapıştıracaksın, hazır dişler de var ya.
Dede kamerayı el salla. <laughs> Vay yavru dede. Baba bir şey demek isteyen mi?
Ne diyeyim ha? Oradaki soranlara hep selam söyle.
Aleyküm selam.
Bir şey o ha.
Hı. Hayır de kuzular göstereyim ya oyun için.
Güzel.
Lan anne. Bana ondan bir koş.
Babaanne.
Anlıyor.
Semaferi de tutuşturduk arkadaşlar tütüye.
Babaanne bir baksana.
Elime tüyü nasıl biliyor musun? Gittik geçiyor nasıl?
Bir at bir çocuk getir atacağım kendine.
Babaanne bir baksana ya.
Ey yavrum.
Bunu ben boş.
Bundan çekecek misin?
Getir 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 getir.
Dur çekeyim ben sana, kaç gram?
Sen getir buraya buraya getir. İki buçuk iki gram.
İnce onu sen ayarlayaman, o işi bana bırak. Arkadaşlar eski evimize geldik. Böyle buralardan su çıkmış.
Böyle cevizler de bu sene çok var.
Püsür püsür.
Cevizlere geleceğiz inciyle kesinlikle.
Aynen.
Böyle evimiz burada.
Arkadaşlar. Eski anılarım canlandı. Aa yenge domatese bak. Geçen sene şuram bak yine büyümüş. Böyle püsür gibiydi. Babaanneme toplayıp getirdiydim ben ona. Tıkıl domates.
Biliyem dolu oluyordu orada. İncir ağaçları falan vardı, hep yok olmuş.
Kesmişler sahibi. Yani buraları temizlemişler, anlıyor musun? Biz gittik ya.
Böyle harkta da su da yok arkadaşlar. Biz yok, sular bile gitti.
Arkadaşlar afurumuz ot afuruna dönmüş.
Ot resmen kapatmış. Şöyle bir gidelim.
Haşkaşlar oldu, hadi gelin.
Anam kertenkele gitti. Benim de ödüm.
Arkadaşlar hadi gelin haşhaş yiyin.
Ya buralar ne olmuş böyle? Arkadaşlar haşkaşlar bu sene çok aşırı bir yığın. Yani dolu. Allah bereket versin yani Osman abinin. Allah daha Allah daha çok versin Osman abi.
Akrabamız oluyor. Burada belki hatırlayanlarınız vardır, bir tane daha ağaç vardı.
Şöyle. Arkadaşlar babaannem bize börek yaptı. Yoğurt koydum. Sofrayı kuruyorum ben babaanne.
Ha.
Telefonu aha böyle koydum.
Koy hadi.
Sessiz durma, konuş, anlat, eskileri anlat, güzel hikayeler anlat.
Oo. Bacari semaver yandı. Çaylar süper oldu.
E, tamam öyleyse.
Yok tamam. Aa ben şu çökeliği de koyacağım. Şimdi taze soğanları da yıkayayım.
Bir salata yaparsanız yapın. Cacık yapar mı?
Yoğurt koyduk ya, cacığa gerek yok. Salata. Var değil mi domatesleri?
Var orada salatalık domates var. Al oradan getir ondan azıcık az az yap yendiği kadar.
Videolar açık. Anne konuş videoyu sesle.
Dün babam volet mantarını tutmuş önüme. Bizim mikrofona konuşabilirsin Sevda diye. Sen de baban gibi mi?
Hadi.
Acı turşu da koy.
Ana domates şey do, şeyde mi?
Tabii dolapta kızım. Suyunu geri koy. Onu deden içiyor.
Aynen öyle.
Az daha koyuyor mu? Kaşığıyla alıyor da.
Mantarı bir fazla çekme, video patlayacak en sonunda benden.
Parmağımı bile yaktırdın bana.
Kendin yaktın ya, becerikli karı değil sen, ben ne yapayım sana?
Beceriksiz beceriksiz işte bir karı.
Değil mi arkadaşlar?
Ocağı öyle yapar. Siz de genceciksiniz iyi yapın.
Böyle acı turşumuz, biber turşumuz, yoğurdumuz. Böreğimiz nerede be böreğ? Kebiz çabuk git oradan. Öldürürüm seni vallahi kebiz.
Aha şuraya tesbih koyak da sufraya koyak böyle da ki kedimiz uzanmasın.
Başım sulandı, yedim başım dolandı.
Annem de oyun oynuyordu tam dar kaçtır anne. Bu kediyi öldürürüm ebe şimdi.
Bak kedinin katili olma.
Böreğe yanaşıyor. Bizim kedi geliyor anne, arkaya bak.
Anam, oğlum. Gel gel.
Bu da küçük kedi.
Ne istiyor?
Sana sen kaç kere
Ari koşa koşa. Ne bileyim ben baban nerede? Biliyen mi? Sen biliyen mi? Nerede babam biliyor musun sen?
Götü yediler götü. Oo, götü yediler götü.
Baban nerede biliyor musun oğlum sen? Ha? E ben salata yapıyorum Mehmet babaanne. Baba. E baba diyeceğim ben sana. Arayayım şimdi Şuayb'ı.
Arada gelsin de bunu diyorsun ki.
E ben burada ya benim babaannem. Kim diyormuş lan beni de. Şu ayıp babama ne yapar annem de. Hem oğlum. Ee, kızarım ben ona. Sana kimse dokunamaz. He. He yavrum, döverim ben babayı. Hı? Tamam mı oğlum?
Sayın Mehmet telefonu bana vermiyor dineyle var ya. <laughs> Baba ari une fişne mişne ne bulursa sür.
Berberin Mehmet gibi aldığını atıyor.
Sayın Mehmet kırma. Baban nerede Mehmet? Mehmet. Baban nerede oğlum? Nerede baban?
Bir bunu sordu Ali Bey'in yanındaki o hemşire.
Bilmeyen ben, sen biliyen mi?
Şermin abla mı?
He, bir de Kayalı'nınkini sordu. Telefonları yok mu onların dedi. Yok onların telefonu bende dedim. Yavrum dedim. Orada. Mehmet'in dedi. Mehmetcan'ın dedi. Mehmetcan'ın dedim haftada bir görüyorum dedim. Acık da diyorum dedim. Arayı nasıl kıyıp da diyor teyze dedim.
Siz onun neye kıvırdığını bilmiyorsunuz bana.
Ne ya?
Ne? Bak şimdi nasıl susacak?
Ne bileyim.
Al oğlum, al, al, al.
Ne versene çamı.
Al babaannem, al. Bunu istiyordun emi sen. He.
Ah babası kılıklı.
Hı, düz otur ben şuraya şöyle otur.
Dur şimdi sen.
Onu zıllıyor da.
Bağ da veriyorum oğlum.
Sevda. Acık ver, acık ver bana da ver oğlum. Acık ver oğlum.
Verme oğlum hiç kimseye.
Ay çıtırdadı ya.
Üstteki dişinin yanında maşallah patlatmış.
Bak sen.
Babam her zamanki gibi herkesten uydu oturdu arkadaşlar.
Otur otur abi otur.
<laughs>
O da zaten çekinme. Hiç kendi evin gibi çalış.
Aynen abi, çekinmene gerek yok. Yiyebilirsin istediğin şekil. Evet arkadaşlar. Tasla. Ay tan.
Tasna. Tasna ilindeyiz.
Tasna ayaklarımızın altında. Yani şöyle bazen insan yukarıdan ayağını uzatınca basıyor gibi hissediyor kendini.
Ayaklarımın altında. Tasni.
Babaannemi, babaannemin bağı tevek toplamaya gidiyoruz biz. İnciyle.
Ay duta bak.
Tutlar olmuş.
Dutlar olmuş.
Hasan amca bir yolda bizle dövüşmesin.
Hasan amcam değil ki bu.
Kimin?
Hı? Bu, bu tarlayı bu sene kullanmaya başladılar. Yoksa bu tarlayı hiç kullanmıyorlardı ki. Gel yiyelim.
Tamam, bir tane aldık yeter hadi. Önce.
Hı hı.
Hadi. Bu ne, ayrık mı mısır mı ya?
Hı?
Ayrık mı mısır mı neymiş bu?
Mısır bunlar, mısır ektiler. Hadi.
Bir taneden fazlasını yemeyeyim ben.
Vermedim mi dutu? Bana şimdi bir kırmızı kara dut olacak da yiyeceğim. Ben dut pestinine bayılıyorum. Arkadaşlar dut pestili yapan var mı? Bana birazcık gönderebilir. <laughs>
Ben hiç tut. Çok tatlı geliyor bana, yiyemeyeyim ben. Niyeyse.
Fıstıklı dut pestili çok lezzetli. Ben çok seviyorum. Cevizlisi var ya, benim sucuk gibi oluyor. O da çok lezzetli oluyor.
Şu an şimdi buraya geldim duysun hemen bağa çıkar inci motorla. Oradan gitmeyek gel ya.
Bak yenge burada altın buldular.
He.
E işte aha küpüde.
O altın küpü müymüş ya?
Şaka şaka. Su deposu ya. İşte gördüğün gibi bu koca akı o küçücük depodan yararlanıyoruz.
Durunca <laughs> yoruldum.
Kesildim ben.
Arkadaşlar böyle bayırdan yukarıya çıktık biz.
Ben ölüyorum galiba.
Yani babaannemin ev şu derenin içerisinde.
Yani bizim ev falan görünmüyor arkadaşlar. Tam içine düşmese de görünüyor.
Bayağı yorulduk yani.
Arkadaşlar geçen mantar topladığımız su bizi hani çay dediğimiz yer, bakın tam orta var ya bizim köyün. Tam ortasında işte o su geziyor. Oranın suyu biliyor musun yenge o?
Biliyorum bizim oradan geliyoruz.
Tam yarın başında. Bak yenge tam şu yarın tepesi var ya. Orayı da geç yok biz mantar dağına giderken. Ay ben mantara gitmek istiyorum. Dağımız. Burada delikli taşımız var. Bak tam yukarıda yenge.
Biliyorum ya ya.
Yer gibi yer.
Of. Arkadaşlar bayağı yorucu. Vallahi siz de kusura bakmayın. Yani video size de göstermeyi istediğim için buraları çekiyorum.
Tevek yapacağız.
Evet, toplayacağız aynen İnci'yle. Bir çuval yapabilecek mi?
Aa bak ayı tikeni. Bundan şeyi yuvaya
Arkadaşlar şimdi şöyle bağımıza geldik.
canım.
Poşet yapmış şunu bizde.
İçine at ben, sen ben döndüreyim.
Dur elimde telefon var. Heh, tamam.
Tamam oradan gitsin bana.
Böyle tevek toplamaya başladık. Üzümler kendini küçük küçük belli etmişler. Değmeyelim, hiç etmeyelim. Çünkü yeriz.
Zaten ben altı tane salgın gördüm.
Yazın bamya zamanı çok güzel oluyor yemesi. Maşallah nazar değmesin, bu sene ne üzüm var İnci.
İnşallah yakmasa bu güneşler.
Yakmaz, yaprağı bol. Şöyle.
Allah bilir yani belli olmuyor.
Yani kazmaladığımız o küçücük bağın bize yarattığı güzelliklere bakın arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar şu gördüğünüz bir tane çevek yaprağı var ya kaç para siz biliyor musunuz? <laughs> Aman ne? <laughs> Yenge. Olmadı.
Evet. Evet arkadaşlar. Kırmızı bir ağaç ilk defa gördüm.
Arkadaşlar bu
Yani bilenler vardır belki.
adını unuttum, ben de adını unuttum ama aynı üzüm gibi oluyor. Bu gördüğünüz şeyler böyle salgın gibi oluyor ama bu yerinde büyümediği için, burada büyüdüğü için bu şekilde. Dağlık yerde daha iyi oluyor.
Üzüm gibi oluyor. Böyle kıpkırmızı kızarıyor bunlar. Yumuşacık oluyor. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar.
Ağacı göstereceğim şu şekil.
Kıpkırmızı ama kendisi bir süre sonra soyuluyor bak. Bu renge dönüyor.
Böyle gerçekten bir kırmızı ağaç.
Bunun aşağı babaannemin aşağı bağda belki görmüş, belki aşağı bağ görmüşler vardır videoda. Yenge daha büyüğü var kocaman. Aha, bu melepten daha büyük. Ben kendim bildim bileli o bu ağaçla o ağaç hala var burada.
Bu da zeytin ağacı.
Zeytinliğimiz de var. Zeytinyağı yapacağız biz bu sene.
Evet arkadaşlar, evindik bir yolda annemle çıktık. İnciyle biz tam iyi toplayamamışık. Annem geldi. El sallayal anne. Annem maşallah yırtıyor ortalığı vallahi. Benim oyuncak bu kadar arkadaşlar. Ben fazla iyi toplayamıyorum.
Topladığında yeter yavrum, o kadar becermişsin. Hatta
Olsun ya, sıkıntı yok. <laughs> Ben bilmiyorum. Fazla bilmiyordum. İnciyle biz kaçtık. Daha doğrusu. Anneme de çay bıraktık, biz toplarız bunu dedik. <laughs> Annem bizim getirdiğimiz çuvalı boşalttı. Bunu mu topladınız gerçekten yavrum dedi bize. He anne dedik. Bağda tevek var mıydı dedi. Yok anne tevek dedik. Olanı buydu, aldık geldik dedik. <laughs> Ama bağda tevek varmış. <laughs> Annem bizim topladığımızı maşallah beş dakikada topladı. Yine bizim bir saatte topladığımızı.
Bat yapacağım. Gelin dolmuşa hadi.
Anne insan yeşilliklerin içinde de ayrı bir güzel duruyor ha.
Ee, mantar topla, ormanda gez. Bamya otu yap, ovada gez. Üzüm yaprağı uçun bağlara çık. Ee, spor biz şimdi zayıflamaya çalışıyor ya bazı arkadaşlar. Onlar bir gelse bir haftada burada inlikliğe dönerler gerçekten.
Doğru arkadaşlar. Annemin dediği.
Anne senle biz ondan dolayı zayıflık ha. Spor işini bıraksak mı acaba?
Spor işini ölene kadar bırakamam ha yavrum. Bu karnımız
Oldu.
azıcık toplar. E gözünde görüyor. Hadi yapma. Gidip de bağın var, bahçen var derken. Gidip pazardan mı alıp yiyeceğim? Sanki Zehra benim koluma yağmur düşer gibi oldu. Sende de var mı bu?
Ben hissetmedim anne daha önce ya.
Gerçekten benim üzerimde hissettiğim gibi geliyor.
Olabilir belki. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Ben de yarım çuval var. Annemdeki çuval. Şöyle göstereyim. <laughs> Kocaman, ağzına kadar basa basa dolu. Ben de şöyle yarım bir şey topladık annemle. Annem benden hızlı topladı. Şimdi eve gidiyoruz. Bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.